Endojen retrovirüsler olarak adlandırılan bazı virüsler, kendi genomlarının kopyalarını hastalık bulaştırdıkları canlıların D N A'larının içine yerleştirirler. Eğer bu virüsler sperm ya da yumurta hücrelerine bulaşırlarsa, gelecek nesillere de aktarılabilirler. Bu kalıntıların bazılarının insanlar ve şempanzelerin kromozomlarında aynı yerde bulunmalarından hareketle evrimciler, bunun ortak atanın delili olduğunu, çünkü bu retrovirüslerin farklı canlılarda aynı yerlere birbirlerinden bağımsız olarak girmelerinin imkansız olduğunu iddia ederler. Ancak retrovirüslerin farklı türlerin D N A'larında farklı yerlere değil de aynı genetik lokuslara birbirlerinden bağımsız olarak girmelerinin mümkün olmadığını düşünmek bir hatadır. Çünkü nasıl ki farklı füzeler aynı komutla tek bir yere kilitlenebiliyorlar ve hepsi de özel olarak o programlandıkları yeri hedef olarak vurabiliyorlarsa, retrovirüslerin de tek bir lokusa yönelip özel olarak o bölgeye girmeleri de gayet tabii mümkündür. Ki evrimciler de ortak atadan aktarılmaksızın aynı lokasyonlarda aynı genetik değişim ve mutasyonların birbirlerinden bağımsız olarak görüldüğü çok sayıda örneği inkar edemedikleri için bu bağımsız genetik değişimleri ortak ataya değil de Convergent Evolution diye kılıfını buldukları bir mekanizmaya bağlarlar. Genetik değişimlerin yakınsak evrim dedikleri bu mekanizma ile birbirlerinden bağımsız gerçekleşmesinin doğadaki çokça örneğini bildikleri ve mecburen kabul ettikleri halde retrovirüslerin birbirlerinden bağımsız olarak aynı lokasyonlara girişini imkansız görmeleri tam bir çelişki ve bilimsel verileri evrime modifiye etme telaşının çarpıcı bir örneğidir. Bunu daha güzel bir örnekle açalım. Bir gecekondu mahallesi düşünelim. Hepsi de yıkık dökük, virane, perişan vaziyetteki evlerden oluşan o mahallede tek bir malikane olsun. Göz alıcı şatafatıyla lüks bir ev yani. O bölgeye yedi hırsız girmiş olsun ve yedisi de aynı eve, yani o lüks malikaneye girmiş olsunlar. Bu durumda kesin o hırsızlar önceden kendi aralarında anlaştıkları için aynı eve girdiler. Yoksa bunca ev varken yedisinin de aynı lüks eve girmiş olmaları mümkün değil diyebilir miyiz? Diyemeyiz çünkü o hırsızlar birbirlerinden tamamen habersiz ve bağımsız olarak da aynı eve girmiş olabilirler. Mahallenin tüm evleri gecekondu ve harabe görünüşlüyken neden göz alıcı parıltısıyla mahallede göze çarpan lüks ev yerine içlerinde paçavra dışında mal bulunmayan harabe evlere girsinler ki hırsızlar? Hepsi aynı eve yöneldi çünkü o ev bir hırsız için tam bir cazibe merkezi gibi girmeyi teşvik ediyordu adeta.
Hırsızlarda zengin eve girme güdüsü nasıl hakimse, virüslerde de birleşme için en uygun yere girme güdüsü hakim olarak programlanmış olabilecekleri için hepsi aynı yere girmişse kesinlikle birbirlerinden bağımsız girmiş olamazlar diyemeyiz. Aynı zengin eve farklı hırsızların birbirlerinden bağımsız girmeleri ne kadar doğalsa, aynı bağlanma yerine farklı virüslerin birbirlerinden bağımsız olarak girmeleri de o kadar doğaldır. Ayrıca birbirlerinden bağımsız olarak girme olayına retrovirüslerden çok örnek var. Bu örnekler aynı zamanda ortak ata teziyle de çelişen örnekler. Mesela goril ve şempanze genomlarında ortolog konumda, yani aynı atadan geldiği düşünülen konumda H R V K retrovirüsü bulunuyor. Ancak insan genomunda bulunmuyor. Oysa şempanze ve gorilin ilk kesiştikleri ortak ata aynı zamanda insanın da ortak atası evrimin soy ağacına göre. Eğer bu retrovirüs şempanze ve gorilin ayrıldıkları ortak atasına girmiş ve oradan da onun soyuna geçmişse aynı atanın torunu olan insana da geçmesi gerekirdi. Kaba bir benzetmeyle dedemizde bulunan ve dölden döle aktarılan bir retrovirüs amcaoğullarımızda görülüyor. Amcaoğullarımıza amcamızdan, amcamıza da dedemizden geçmiş deniliyor. Ama amcamıza aktarılan o retrovirüsün babamıza da geçmesi gerekirdi. Çünkü babamız da amcamız gibi dedemizin oğlu. Babamıza geçmişse bize de geçmiş olmalıydı ama bizde yok. O halde ya babamız dedemiz sandığımız bireyin oğlu değil veya biz babamız saydığımızın oğlu değiliz. D N A testine benzetirsek D N A'sı uyuşmuyorsa çocuk sizden değil denilir. Bu durumda ya evrimin bu soy ağacı doğru değil veya ikinci ihtimal soy bu şekilde ise demek ki bu retrovirüs dedemizde yoktu. Amcaoğullarımıza dedemizden aktarıldığı için değil de ayrı ayrı birbirlerinden bağımsız olarak girmiştir bu virüs. Her iki durumda da bu retrovirüs ortak atanın delili olamıyor. Amcaoğullarımıza ayrı ayrı olarak girip hepsinde de başka bir yer yokmuş gibi aynı yere tutunması mümkün değildir denilemez. Çünkü yukarıdaki hırsız örneğinde olduğu gibi ayrı ayrı olarak birbirlerinden bağımsız o bölgeye yönelme güdülerinin olması gayet de mümkün. Ya da füze örneğinde olduğu gibi zaten o yere tutunmaya programlanıp özellikle o bölgeye kilitlenebilir virüsler. Nitekim bunun çok örneği var. Örneğin H I V retrovirüsü sıklıkla özel olarak doğrudan L bir H veya A L U tekrarlayan elemanlardan oluşan bir nükleozom mesafesi içinde entegre olur.
Swerdlow tarafından yapılan çalışmada matematiksel olarak tahmin edilenden iki yüz seksen kata kadar fazla olarak retrovirüslerin özel seçimle girip birleştikleri bölgeler tespit edilmiştir. iki bin dokuz yılında Levy ve arkadaşlarının yaptıkları bir çalışmada retrovirüs elemanlarının spesifik hedef bölge tercihinde bulundukları, yani özel olarak belirli bir bölgeye hedefledikleri görülmüştür. Bir kromozom üzerinde bir yerden başka bir yere hareket edebilen D N A moleküllerine transpoze element denilir. Retrovirüslerin transpoze elementlerin de hedeflenen transpoze element boyunca özel olarak belirli sıcak noktaları seçip girdiği görülmüştür. Yani özellikle o bölgeye giriyorlar. Mesela retrotranspoze alu elemanları diğer aluların sokulması için özel sıcak noktalar içerirler. Transpoze elementlerin mevcut transpoze elementlerdeki özel pozisyonlara eklenmeye belirli bir oryantasyon, yani yönlendirmeye sahip oldukları tespit edilmiştir. Bunların transpoze element olmayan diğer intergenik bölgelere yerleştirmeye göre dört kat daha yüksek bir eğilim gösterdikleri belirlenmiştir. Hem insan hem de Galago ailesinin aluretrovirüs elementlerinin tercihen özel olarak adenin artı timince zengin bölgelere eklendiği görülmüştür. Fred Hutchinson Kanser Araştırma Merkezi'nce edite edilen iki bin dört yılındaki bir çalışmada, insan immün yetmezlik retrovirüsünün yani H I V, kuş sarkomu lösoz retrovirüsünün yani A S L V ve murin lösemi retrovirüsünün yani M L V özel olarak belirli entegrasyon sitelerini yani birleşme bölgelerini tercih ettiği görülmüştür. Retrovirüslerin ortak atadan gelmeksizin her türe ayrı yani birbirlerinden bağımsız olarak girip her türün kendi atasından nesilden nesile aktarılmış olabileceğini destekleyen çok örnek var. Mesela insan olmayan primatlar endemik infectious retrovirüs taşırlar. Bunun iki türü vardır. Birincisi simian foamy virüsleri, diğeri simian infectious retrovirüsleridir. Ancak bunlar biz insanlarda bulunmaz. Eğer bu retrovirüsler primatlara ortak atamızdan gelmiş olsaydı, bize de aynı atadan bu retrovirüslerin gelmesi gerekirdi. Yani bütün kuzenlerimizde varsa bunun kuzenlerimize amcalarımızdan geçmiş olması, amcamıza geçenin de babamıza ve dolayısıyla bize de geçmiş olması gerekirdi. Bu durumda ya bu retrovirüsler kuzenlerimize ayrı ayrı birbirlerinden bağımsız olarak girdi ve onlardan da kendi soylarına geçti veya biz onlarla aynı ortak dededen gelmiyoruz. Her iki durum da evrimin aleyhinedir ve retrovirüslerin kesin olarak ortak atayı zorunlu kıldığı dayatmasını geçersiz kılar.
Şempanze ve gorildeki P T E R V bir retrovirüslerinin ortak atadan gelmediğine dair kanıtlar mevcut. Bunlardan biri şempanze, goril, makak ve babunda bulunan P T E R V bir retrovirüs eklemelerinin konumları neredeyse hiç örtüşmüyor. Yer benzerliği yüzde dört kadar. Yani yüzde doksan altı kadar farklı konumlara yerleşmeler var. Oysa ortak atadan geliyor olsalardı bulundukları konumların da aynı olması gerekirdi. İkincisi P T E R V bir retrovirüsünün bu farklı türlerdeki varlığının filogenetik şeması çıkarıldığında bu şema evrimin filogenetik ağacıyla uyuşmuyor. Ya bu retrovirüs ortak atadan gelmedi veya evrimin soy ağacı yanlış. Her iki durumda da bu retrovirüs ortak atanın delili olamıyor. Aksine buradan bir ortak ata dayatmasının türetilemeyeceğinin delili oluyor. P T E R V bir retrovirüslerinin şempanze ve makak arasında ortolog bölgelere girmedikleri belirlenmiştir. Yani ortak soydan gelen aynı bölgelere girmemişler. Oysa bu retrovirüsler ortak atadan aktarılmış olsalardı aynı bölgelerde konumlanmaları gerekirdi. Bu da retrovirüsün şempanze ve makak türlerinin atalarına ayrı ayrı, yani birbirlerinden bağımsız olarak girip bağlandıklarını gösteriyor. Bu retrovirüsün bu türlerdeki yerleşimi evrimin filogenetik ağacıyla çelişiyor. Mesela diğer primatların aksine insan ve orangutan P T E R V bir retrovirüs sekanslarından tamamen yoksundur. Şempanzede olup insanda bulunmaması da amcaoğulları örneğine benzer şekilde soy ağacıyla çelişiyor. Çünkü babamızdan kardeşimize geçmişse bize de geçmiş olmalıydı. Bu durumda biz babamızdan gelmiş olmuyoruz veya bu retrovirüs şempanzeye ortak atamızdan gelmedi. Başka bir örnek H R V K G C bir retrovirüsü şempanzelerde, bonobolarda ve gorillerde bulunur. Ancak insanlarda bulunmaz. Bu da yine kuzenlerimizde ve kardeşlerimizde bulunup bizde bulunmayışından dolayı yine amcaoğlu örneğine geliyor. Ortak ata tezini geçersiz kılan tek kanıtlar bunlar değil. Bir başkasını izah edelim. Retrovirüsün D N A uçlarında bulunan tekrarlayan dizilerine L T R denilir. Retrovirüsün entegrasyon yani insan D N A'sı ile birleşme sırasında L T R'ler aynı olduklarından başlangıçta aynı olan bu dizilerin milyonlarca senede uğradıkları mutasyon miktarları yaşlarını tahmin etmemizi kolaylaştırır. Bir L T R ne kadar fazla mutasyona uğramış ise o kadar yaşlı demektir. Yani o kadar eski bir zamanda insan hücresine girmiş demektir. Örneğin şempanzede bir P üç bir bir A bölgesindeki L T R'de mutasyonla görülen sapmalar, insanın aynı bir P üç bir bir A bölgesinde gözlenenden altı buçuk kat daha fazladır.
Oysa bu bölgeler ortolog kabul edilir. Yani ortak atadan aktarılan ortak bölgeler. Ve bu bölgelerde görülen mutasyonlar arasında bu derece altı buçuk katlık bir uçurumun görülmemesi gerekirdi. Çünkü şempanze ve insan türleri ayrıldığında bu L T R'ler özdeşti. Daha sonra milyonlarca sene mutasyonların birikmesiyle bunlarda görülen farklılaşmaların boyutu onların yaşını veriyor. En fazla farklılaşan en yaşlı L T R'dir. Bu durumda şempanze L T R'si altı buçuk kat daha fazla sapmışsa, bu insandaki retrovirüsün şempanzedekinden çok çok sonraları insana entegre olduğu anlamına geliyor. Bu da retrovirüsün aynı ortak atadan aktarılarak şempanze ve insana geldiği görüşünü zayıflatır. Çünkü evrimin filogenetik ağacında söylendiği gibi gelmiş olsaydı, aralarına altı buçuk katlık kadar büyük bir fark giremezdi. Evrimin soy ağacına göre insan ve şempanze türleri arasındaki ayrışma bu kadar büyük bir fark oluşturacak kadar uzun bir zaman almadı çünkü.